Bu etkinliğimizde Pisa Kulesi'nin tasarımını gerçekleştireceğiz. Temel şekillerden hemen bir adet silindir ekliyoruz. Taraflarımız hemen altmış dört. Bir tane de rahat ölçü girmek için cetvel ekliyoruz. Silindirimizin ölçülerini genişlik ve derinlik değerimiz elli. Yükseklik değerimizi de otuz beş olarak ayarlıyoruz. Daha sonra yine temel şekillerden bir adet silindir daha ekliyoruz. Tarafları hemen altmış dört. Çapını dört milimetre olarak ayarlıyoruz. Yüksekliğini otuz beş milimetre olarak ayarlıyoruz. Daha sonra şu şekilde hazırladığımız daha önceki silindire şöyle yukarıdan göz kararı yarısı içinde yarısı dışarıda kal-, dışarıda kalacak şekilde hizalıyoruz. Daha sonra bir kopyasını çıkartıyoruz. Kopyasını mouse'umuzla diğer tarafa doğru sürüklüyoruz. Yine orada da yarısı içinde yarısı dışında kalacak şekilde ayarlayacağız. Tabii bu eylemi daha kullanışlı hale getirmek adına Alt ve Shift tuşlarını aynı anda kullanarak Alt çoğaltmak, Shift'i de hizasını korumak için kullanıyoruz. Alt Shift kısa yol tuşuyla daha rahat bir şekilde bunu yapabiliyoruz. Daha sonra kontrol edelim isterseniz. Bakın hizalama düğmesine bastığımızda şu şekilde ikisinin tam ortalı bir şekilde hizalandığına emin oluyoruz. Daha sonra Shift tuşuyla beraber önce birinci şekil, sonra da ikinci küçük silindiri seçip grupla düğmesiyle bunları tek bir grup haline getiriyoruz. Daha sonra çoğalt ve tekrarlayla bir kez çoğaltıyoruz. Çoğalttıktan sonra çoğalttığımız şekli herhangi bir yönde kırk beş derece döndürüyoruz. kırk beş derece döndürdükten sonra seçimi iptal etmiyoruz. Çoğaltma tekrarlaya iki kez daha bastığımızda şu an şeklimizin ana hattı oluşmuş oldu. Şimdi bu katın ayrımını yapacağız. Ayrımını yapmak için hemen ortadaki şekle tıklıyoruz. Çoğaltma tekrarlayla bir kopyasını oluşturuyoruz. Kopyasını oluşturduktan sonraki ölçüleri derinlik elli altı olacak, genişlik elli altı olacak. Ee, yüksekliğini iki olarak ayarlıyoruz. Çalışma düzleminden yüksekliğini de otuz üç olarak ayarladığımızda şu şekilde bakın tam üstüne geliyor. Daha sonra yine hizalama düğmesiyle tam ortada, tam ortada hizalayıp grupla diyerek pizza kulemizin en alt kısmını tamamlamış olduk. Şimdi yine temel şekillerden bir adet silindir ekliyoruz. Şimdi orta katın tasarımını yapacağız. Yani en üst kata kadar hep aynı şekilde olacak tasarım. Şimdi taraflarını altmış dört olarak yapıyoruz. Silindirimizin ölçülerini elli, genişlik ve derinlik yani çapı elli olacak. Yüksekliğini de on beş olarak ayarlıyoruz.
Daha sonra her bir kattaki kapı girişi gibi şekilleri oluşturmak için temel şekillerden yine bir adet silindir. Silindiri sadece denetçiden taraflar özelliğini altmış dört, bir adet kutu. Tam şöyle merkezinde hizalanacak. Hafif üste geçelim. Evet, şöyle seçeyim de hizalayayım. Şu şekilde tam ortaya hizalayacağız. Şöyle yarısı içinde yarısı dışarıda gibi olsa bizim için yeterli. Daha sonra buradaki kutumuzun ölçüsünü elli oluncaya kadar genişliğini arttırıyoruz. kırk dört, şu an elli. Daha sonra iki şekli beraber seçip grupluyoruz. Grupladıktan sonra yukarıdan doksan derece döndürüyoruz. D harfiyle düzleme oturtuyoruz. Daha sonra sağa geçelim şöyle. Bunu sağdan yerleştirmeye başlayacağız. Shift tuşuna basıyoruz klavyeden, orantılı bir şekilde bunu on iki oluncaya kadar küçültüyoruz yüksekliği. on beş, on iki, şu an on iki oldu. Şuradaki değer bakın yükseklik on iki oluncaya kadar küçülttük. Daha sonra şöyle hizalayalım bakın ortadan. Hizaladıktan sonra şu an hizasını bozmadan Shift tuşuyla öne doğru getiriyorum. Belli bir kısmı içine girmesi bizim için yeterli bakın. Şu kadar yeterli. Daha sonra seçimini iptal ettim. Alt ve Shift tuşuna basıyorum. Alt çoğaltmak için, Shift'i de hizasını korumak için yapacağım. Şöyle biraz daha öne geleyim. Alt Shift'e bastım. Mouse'un sol tuşuyla sürüklüyorum bakın. Diğer taraftan çıktığında benim için yeterli. Evet, şu şekilde bakın. Daha sonra Shift tuşuyla ikisini beraber seçiyorum. İkisini bir delik olarak ayarlayıp grupluyorum. Grupladıktan sonra bir kopyasını çıkartıyorum ve kopyasını şu şekilde yirmi iki buçuk derece döndürüyorum. Bu eylemden sonra çoğaltma tekrarla komutunu ard arda vererek evet, bir tane daha vermem gerekiyor. Şu şekilde etrafını tamamen dönüyoruz. Şimdi bunun üst kısmını yapacağız. Üst kısmını yapmak için hemen ortadaki şekli bir kez çoğaltıyorum. Çoğalttıktan sonraki yeni ölçüleri elli dört, elli dört, yüksekliği iki, çalışma düzleminden yüksekliğini de on dört olarak ayarlıyorum. Şu şekilde. Daha sonra yine tüm şekilleri beraber seçiyorum. Hizalama düğmesiyle genişlik ve derinlikte tam ortaya hizalıyorum. Gruplama eylemini şu an gerçekleştirmeyeceğim bunun. Bir kopyasını oluşturacağım. Daha sonrasında kopyasını gruplayacağım. Evet, bir kez çoğalttım. Çoğalttığım şekilleri buraya aldım ve bunları grupluyorum. Evet, grupladığım yeni şeklin çalışma düzleminden yüksekliğini otuz beş olarak ayarlayacağım. Şurasını hemen otuz beş olarak ayarlıyorum. Daha sonra şu şekilde ilgili yere götürüyorum. Hizalama düğmesiyle derinlik ve genişlikte yine tam ortaya hizalıyorum bakın.
Evet, bundan sonraki işi daha seri yapacağımız için biraz aşağı inelim ve uzaklaşalım. Şimdi bakın bu üzerine eklediğim parçayı çoğaltıyorum. Çoğalttıktan sonra çalışma düzleminden yüksekliğini on beş arttırıyorum. Yani elli oluncaya kadar arttırdım. Bu aşamadan sonra tekrar, e, çoğalt ve tekrarla komutunu vererek toplamda altı tane olacak. Şu an ikisi hazır. bir, iki, üç, dört. dört kez daha bastığım zaman şu şekilde bakın, e, toplam altı kat, bir de zeminle şu an yedi katını oluşturmuş olduk. Şimdi son aşamada kulemizin, hatta şunların hepsini şöyle bir gruplayalım. Şimdi en üst kısmındaki parçayı tasarlayacağız. O parçayı tasarlamak için temel şekillerden yine bir adet silindir. Taraflar özelliğimizi altmış dört, ölçülerimiz otuz beş, otuz beş, yirmi dört olacak. otuz beş genişlik, otuz beş derinlik ve yirmi dört yükseklik. Şu şekilde. Daha sonra şuradaki delik sinirlerden, silindirlerden bir takımını alıyoruz. Shift tuşuyla, pardon, alt tuşuyla çoğaltıyorum. Şu şekilde. Daha sonra grubunu çözüyorum. İşime yaramayacak olan birini sildim. Daha sonra şu benim işime yarayacak. Öncelikle bunu tam şu silindire göre hizalayıp tam ortaya hizalayayım. Evet, hizaladıktan sonra şimdi orantılı bir şekilde on sekiz oluncaya kadar Shift tuşuna basıyorum. Orantılı büyütmek için yükseklik referans noktasından on sekiz milimetreye kadar arttırıyorum. Şu şekilde bakın. Hizasını tekrar kontrol edeyim. Herhangi bir değişme var mı? Bakın ortada değişme yok. Şu an hizası normal. Şimdi yine şu şekilde sola geçiyorum. Şeklimi Shift tuşuyla biraz öne doğru taşıyorum. Biraz içine girmesi yeterli benim için. Daha sonra bakın bunu Alt Shift tuşuyla çoğaltacağım. Alt Shift tuşuyla çoğaltıyorum. Karşı taraftan biraz çıkması yeterli. Şu şekilde. Daha sonra Shift tuşuyla iki delik şekli beraber seçip grupluyorum. Grupladıktan sonra bir kez çoğaltıyorum. Çoğalttıktan sonra zeminde şu şekilde kırk beş derece döndürüyorum. İki kez daha çoğalt ve tekrarla komutunu veriyorum. Şimdi ortasındaki deliği açmak için ortadaki şekli seçiyoruz. Çoğalt ve tekrarla ile bir kez çoğaltıyoruz. Yeni ölçülerini otuz beşten yirmi dokuza düşüreceğiz. yirmi dokuz, yirmi dokuz, yüksekliğinde yirmi sekiz olarak ayarlıyoruz. Daha sonra şu şekilde tüm şekillerle beraber ortaya hizalayalım.
Evet. Katı özelliğini delik olarak değiştiriyoruz bu parçanın. Şimdi bunun da üstünde yine şu taç gibi kısmını yapacağız. Yine ortadaki büyük şeklimizi seçiyoruz. Evet, çoğalt ve tekrarlayla bir kez çoğaltıyoruz. Çoğalttıktan sonraki yeni ölçüleri otuz yedi genişlik, otuz yedi derinlik, yüksekliğini üç, düzlemden yüksekliğinde yirmi üç ayarladığımızda tam yukarı geliyor. Bir kez daha tüm şekilleri beraber seçip derinlikte ve genişlikte tam ortaya hizalayıp grupla düğmesine bastığımda şu şekilde en üst kısmı da tasarlamış oldum. Bu parçanın son halinin düzlemden yüksekliği yüz yirmi üç olacak. Daha sonra iki şekli beraber seçiyorum. Hizalama düğmesiyle genişlikte ve derinlikte tam ortaya hizalıyorum. Şu şekilde bakın tam yerine oturdu. Grupla düğmesine basarak onları da tek bir parça haline getiriyorum. Şimdi artık şu parçayla herhangi bir işim kalmadı. Bunu temizliyorum. Daha sonra oluşturduğumuz şekli şu şekilde yukarıdan eksi beş derece döndürüyoruz. Yani artı beş derece daha olacakmış. on derece diğer tarafa döndürüyorum. Şu şekilde bakın. Evet. beş derece döndürüyorum. Döndürdükten sonra D harfiyle düzleme oturtuyorum. Düzleme oturttuktan sonra hemen bir tane delik kutu alıyorum. Şu şekilde arkasında bir noktadan alıp şöyle hepsini kapsayacak şekilde büyütüyorum. Hemen yüksekliğini beş olarak ayarladım. Daha sonra iki şekli beraber seçip grupluyorum. Grupladıktan sonra son aşamada taban kısmını yapacağız. Evet, derlemesi biraz uzun sürebiliyor. İnternet hızımıza bağlı olarak. Hemen biz diğer şeklimizi tasarlayalım. Temel şekillerden yine bir silindir. Silindirimizin taraflar özelliği altmış dört. Genişlik ve derinlik değerimizi yetmiş sekiz olarak ayarlıyoruz. Yükseklik değerimizi iki. Daha sonra ana gövdemizle beraber tam ortalı olarak hizalıyoruz. Şu şekilde. Eğimden dolayı tam ortalı hizalanmıyor. O yüzden hemen şuradan yön tuşlarıyla biraz daha ince ayar yapıyoruz. Evet, şu an kulemizin tasarımı tamamlandı. Evet, şöyle ön görünüme geçelim. Bir kez daha bütün parçaları beraber gruplayalım. Şu şekilde çalışma düzleminin tam ortamına alalım. Artık rengini istediğimiz gibi düzenleyebiliriz.
Evet, şu şekilde bir tane yeşil yapalım. Evet, çoğaltalım. Bir tane de renk olarak şu şekilde beyaz yapalım. Şu an çalışmamız tamamlandı. Umarım siz de rahat bir şekilde tasarlayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.